Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Kaç gündür hava soğuktu. Video çekemiyorduk. Hastalandım bir de, o yüzden de çekemedim. Sesim nasıl çıkıyor baksanıza. Bir misafirimiz geldi. Misafirimiz var. Bir misafirimiz var. Bizi teftişe geldi. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Ver anne. Davetsiz misafir. Bakın. Gel. Bak. Bak.
Lucky kızım.
Tasmaya daha alışamadı.
Hoş geldin kızım.
Lucky.
İyileştin mi Lucky?
Gel. Lucky'yi tasmayla gezdiriyoruz çünkü bakın burada nesi var? Ameliyat izi var burada.
Lucky'nin ufu var, ufu.
Lucky'yi kısırlaştırdık arkadaşlar. Bayağı bir kötü oldu. Ee, apse yaptı dikişleri de. Dikişleri hem apse yaptı ameliyatı. Hem de buraya geldi. Ee, benim benden kaçtı. Herkesten kaçıyormuş. Hiç yanıma gelmedi, küsmüş. Tek ablalarının yanına gitti. Yavuz da çok ağlamış bu e, hastalandı diye, ameliyat oldu diye. Buraya geldi. Bunların yanına gitti. <clears throat> Sesim de şey gibi çıkıyor. <laughs> Bunlarla biraz boğuşurken dikişleri patladı. Ha, dikişleri açıldı böyle. O yüzden de iki gündür evin içinde hiç dışarı bırakmıyoruz. Bazen kaçıyor, hemen yakalıyoruz. Huysuzlanıyor zaten. Şimdi bir daha ablaların yanına götüreceğim. Hadi gel. Hadi yürü. Tasmaya da alışık değil. Gel. Bana çok düşkündü. Beraber yatıyorduk biliyorsunuz. Geldi. Beni hiç umursamadı. Gel dedim, benden kaçtı yani. Şimdi yeni yeni barıştık. Evdekilerle de küs. Kısırlaştırmaya ablam götürdüğü için ablamla, ablamdan nefret ediyordu. Şimdi ablama da alıştı tekrar.
Hala korkuyor kucağına aldığı zaman.
Ya bizden çok ablalarını özlemiş. Gel hadi. Ne oldu gözüm?
Biraz da Cina ablasına götür.
Geldi. Arabadan <clears throat> indi. Ben aldım. E, bana gelirim zannettim. Bana gelmedi. Direkt kaçtı bunların yanına. E bunlarla da hopladı zıpladı bir anda. Çat, dikiş açıldı. Kanadı yarası.
Bu arada çipi de var. Kısırlaştı Lucky. Çipi var. Kayıtlı oldu. Artık yani ölene kadar bizimle kimse de bir şey de diyemez. İstediği kadar şikayet etsinler. Şimdi şikayet eden kişi bunu gördüğü zaman inşallah bir daha şikayet eder de gelirler. <clears throat> Pasaportu İzmir'de kaldı. Onu da bir dahaki sefere ablam getirecek. Bak, bak kim geldi? Yavaş. Bu arada inanmazsınız. Geldi bunların üstüne atladı. Arkasını döndü. Yarasını gösteriyor bunlara. Cina'ya, Freya'ya. Bir baktık ona, buna yala, yara, yarasını yalattırıyor. Gel. Ben hastalandım. Bunlar da soğuktan üşüttü. Cina ve Freya'nın keyfi yoktu fazla. Tavuklar da hasta oldu. Horoz da ölmek üzereydi. Kurtardık ilaç tedavisiyle. Bu, bu zaten bizde bir tek buna bir şey olmadı. Bu da ameliyat oldu zaten. İçeride bir de yatıyor. Şşt! Isırma tasmayı. Hadi gel. Hadi gel. Fazla yaklaştırmak istemiyorum. <clears throat> Hadi gel. Hadi gel kızım. Evet. Gel. Hadi gidelim yürü. Gel. Hadi yürü. Koş koş koş. Hadi. Bunu böyle gezdiriyoruz. Bahçeye salmıyoruz. Gel. Aferin ya.
Lucky'yi dışarı çıkarttık diye ablaları sinirleniyor. Ağlıyorlar orada.
Gel şuna gel. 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 Bak. Peki tut. Niye yoruluyorsun? He? Kıskanç. Hadi yürü. Bu arada Lucky'yi diğer evde de şikayet etmişler apartmanda. <laughs> Çok ses yaptığı için. Her yerde şikayeti oluyor.
Şimdi ameliyat olduğu için aşı olamadı. Kuduz aşısı olacak. Ondan sonra da karma aşıları yapılacak. Ama pasaportu bekliyoruz çıkmasını. Anne kapıyı kapatayım mı? İki gündür, üç gündür yoğun bir tedavi yapıyoruz. Hiç dışarı çıkartmıyoruz. Yani yedi yirmi dört pansuman, ilaç, zaten antibiyot-, antibiyotiğe başladık. Bu ikinci, üçüncü gün. Yarası bu dün gece kapandı. Yapıştı birbirine. Şişlik de biraz yavaş yavaş inmeye başladı. Bir iki güne apsesi gidecek. Yarası da tamamen kapanır. Ondan sonra tamamen salarım oyun oynamaya. Şimdi hiç güzel bir oyun oynayamadılar. Tam ısınamadılar birbirlerine. Kontrollü yaklaştırıyoruz. Biz oynarken Cina ve Fire ile oynuyoruz. Lucky dışarı çıkmadığı için camdan izliyor, kapıdan izliyor. Çıldırdı zaten, psikolojisi bozuktu. iki üç gündür iyice psikolojisi gitti. Oynayamadığı için. Gel Lucky. Hadi.
Şu an bir tane kemik buldular. Kemik savaşı. Kemik buldular. Cine ağzına aldı, vermiyor hiç kimseye.
Tasması yakışmış mı arkadaşlar bu arada? Gel gel. Sen ne istiyorsun? Aferin tamam.
Hadi kızım hadi. Gece uyurken tuvaleti geliyor. Dışarı salıyoruz. Şeye gidiyor. Direkt Cina'nın kulübesine gidip Cina'yı uyandırıyor. Lucky severler. Bakın arkadaşlar yarası çok şiş yani yumruk kadardı geldiğinde. Şimdi bir leblebi kadar oldu. La- Lucky severler. Dur kızım dur, ısırma tasmanı. Bundan sonra yani Lucky bizimle. Yapma. Yasal bir şekilde ölene kadar bizimle kalacak artık. Hastayım, videoyu da fazla çekemiyorum, sesim de çıkmıyor. En azından bugün bir video çekeyim dedim, böyle atayım dedim. Lucky'yi soruyorsunuz, merakınız da gitsin diye. İyileşince yeni videolar çekip yine sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Lucky. Gel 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 gel. Gel. Koş koş. Kızım. Yavaş. Ağzının içini yiyor. Hadi oyna biraz. Enerjisini atamayınca içeride bizi mahvediyor. Burada biraz oynasın da içeri alacağım tekrardan. Tekrar şeye gidebilir. Diğer eve gidebilir. İşlemlerini tamamlamak için. Ondan sonra o işlemleri tamamladıktan sonra bahçeye tekrar gelecek. Ondan sonra bir daha bir yere gitmeyecek. Kemikçi. Bunlar da dün kemik partisi yaptılar. Kemik vardı. Lucky. Ah. Aa, Lucky kaçırdı. <laughs> Kaçır kaç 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 kaç. Lucky kaç.
Gidiyorum ben.
Kapıyı kilitleyeyim de Freya kapıyı açmayı biliyor.
Tavuklarımızı da göster istiyorsan biraz.
Bir şey yapma Cina, bırak yesin kemiği. Mızdık dün ölmek üzereydi hatta iki gündür. O da kendini topladı bakın. Dün en son gidiyordu. Ona da bir ilaç tedavisi yaptık. Bunları iyi edelim derken bir de kendimiz hastalandık. Sesim çıkmıyor. Diğer horoz ve tavukların durumu da böyle. Alıştılar artık yerlerine. Horoza da alıştılar. Eşleşiyorlar. Yumurta da yapıyorlar. Kızlar. Horoz da burada. Horozun keyfi yerinde. Şşt. Cina. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.